Evet, selam tekrar. Gene aynı gün içinde e, video. Bugün vaktimin olması iyi oldu çünkü bayağı bir şeyler getirmişler. Saat dokuzda da ekstra içerik var epey. E, şimdi saat buçuğa geldi. Flash S B C varsa muhtemelen bir iki saat sürüyor. Onları, evet, burada yeni oyuncular görüyorum. Oyuncuları gördüm bu arada. Şöyle bir fiyatlarına baktım. Hepsi fodder değerinde, böyle Xavi dışında yaklaşık e, bir iki tane. S B C'ler iyi, onlara bakacağım. Paket açmak istiyorum çünkü. Paket açılımı yapacağım. Beraber paket açarız. Ee, ilk başta bir ne geldiğine bakalım hızlıca. Sonra paketlere geçeyim. Yeni oyuncu hem orada görürsek daha güzel olur. Haftalık oyun tamamlayıcısı gelmiş. beş yüz X P veriyor. Herhangi bir oyun modunda beş maç yaptığınızda biliyorsunuz. Bunların beşinden üçünü yaptığınızda total, totale geliyor. Maalesef paket hala çok kötü. Bu paketlerin daha iyi olması lazım. Bence dört haftalık bir görev süreci daha iyi olmalı maalesef ama hala değil. O yüzden pek e, görevlere oyuncu gelmiş. Ona bakalım. Bu vardı. Sabahki <laughs> videoda baktık. Hoşuma gitmişti. Geri kalan her şey de vardı galiba. Evet. Vagnoman yeni. beş yüz X P var. En az üç Alman oyuncu varken ilk on birinizde beş maç yapıyorsunuz. beş yüz X P için. S P'ye X P diyorum. Anlıyorsunuz değil mi? İşte. Ee, Bundesliga oyuncularıyla on gol at. Ee, iki maçta gol yeme. Paketler seksen üç falan. Öyle abidik gubidik. Rivals'ta veya online maçlarda dört maç kazan ya da offline'da veya Rush'ta sekiz maç kazan. Offline diye Squad Battles'a diyorum. Onu da söyleyeyim. Vagnoman'da oyun tarzı yok ama gelebilir. İyi gri oyun tarzları garip. Yani var aslında, çok da kötü değil. E, lengthy, uzun bek sevenler için cüsseli iyi olur. Serisi ve kademesi de var bence. İlginç olabilir. Bu kartın bir de geleceği yerde. E, sarı oyun tarzı da kazanır. Belki gri sarı. Dolayısıyla ilginç olabilir. Almakta fayda var çünkü çok basit görevleri. Bir de doksan üstü koşacak yakın. Gerçi o şey artmıyor. seksen altı olmayacak değil mi? Yani olsun, gelişime girer. Ee, ben potansiyel bir Evo oyuncusu gördüm bu kartta. Muhtemelen Alman oynatırım. Ne istiyordu? İki maçta gol yeme. Bundesliga on gol. İlk üçte zaten Oliver Kahn var şansıma. üç Alman'a ulaşırım. Bu kartı alırım. Fena değilmiş. Alalım, dursun cebimizde. Burada yeni bir şey yok. Burada yeni bir şey yok. Burada da yeni bir şey yok. Ee, gelişim var mı? Flash'ları tamamladık galiba ama. altı tane geldi bütün statları yükseltme işi. Toure şarkısı.
Fizik veriyor, denge veriyor ama yetmiş sekize kadar getiriyor. Çok da iyi değil. Ee, o pası iyi yapıyor. Dayanıklılığı kısa pası iyi yapıyor. Güzel. Hızı seksene getiriyor. Görüşü iyi yapıyor. Orta açma dört yıldız veriyor. Karşı koyan zayıf ayağı da dört yapıyor. Şutu artı yirmi veriyor. Reaksiyon yirmi, seksen beş. Bayağı bir fizik veriyor. Gördüğüm kadarıyla fizik ve hızı seksene getirme gelişimi ve ara pasın sarısı. Defansı da seksen yapıyor. Çevikliği yetmiş, çeviklik çok önemli değil. Dribbling vermiyor. Dolayısıyla direkt aklıma gelen şey şu. Dribbling'i halihazırda böyle daha iyi birine vermek lazım bu gelişimi. Çünkü dribbling'i yükseltmiyor o kadar. Onun dışında her şeyi epey yükseltiyor. Ee, Camavinga'da yeterince fizik var bence. Gravenberch meşhur olabilir bu gelişimle. Ona bakalım. Ee, gerçi kart geldi buna promoda ama. Aynen bu promo kartına iyi mi? Arapas tabii ki kartı taşır bir yere kadar. Meh bence. Çünkü çeviklik denge işi şey olduğu için, kritik olduğu için. elli K edebilir bu arada bu kart ama e, daha iyi opsiyonlar olduğuna eminim. Öyle tahmin edeyim. Daha çok oyun tarzlı ve halihazırda promo kartı olmayan. Mesela Mainoo'ya bakmıyorum çünkü Mainoo ara pas alamayacağı için ara pas değerli. Bu gelişimi vermişken öyle biri olsun istersiniz bence. Ara pası alabilecek. Laimer çok iyi olabilir. O Inform Laimer iyi gözükecek kesin. Evet, fizik özellikleri var. Yani Rakun ara pas iyi. Çok fiziksel oldu birden. Hani defansif özellik değil de full fizik olunca bilmiyorum sever misiniz açıkçası. E, risk var, sevmeme riskiniz ama kart çok iyi görünüyor Laimer kesin. İyi opsiyonlardan birisi. Tutucu veriyor bu arada. Ee, Wolf, Ward Prowse, Endo iyi olur. Endo'ya fizik vermek çok mantıklı bence. seksen dokuz fizikle Endo. Evet, bu Endo'yu tutuyorsanız hala bu kart çok iyi görünüyor bence. Defansif oyun tarzı eksiği var. Ama onları da zamanla ekleriz derseniz bence Endo çok iyi görünüyor. Torreira kesin çok iyi olacak Torreira burada. Hatta en iyi opsiyon Torreira olabilir. Torreira'nın zaten eksiği fizik ve şey değil mi? Hızının seksen olmaması değil mi? Defansı seksen bir kalıyor. O eksik ama onun dışında kart müthiş görünüyor. Ya Evo'larda en iyi oyuncunun Galatasaray olduğu o kadar Evo geldi ki. Inform Saray'ı doksan hız yaptım mesela geçen ki Adama Evo'su muydu neydi? Onda çok iyiydi. Bakın bu ki şeye bakın mesela normalde Torreira'da hiç sarı ara pas yok. Yani grisi de yok. Birden sarısı geliyor. Yani bayağı değerli. Onun dışında oyun tarzları çok iyi Torreira'nın.
Kart epey iyi oldu. En çok Torreira'yı beğendim. Direkt söyleyeyim onu. Ee, bir de üç yıldız üç yıldız değil mi? Aynen. Onu dört yıldız dört yıldız yapıyor. Çok iyi. Süper Ligciler bence bu Torreira gelişimi zamanı geldi. Gelmiş. İsmail'e de ara pas verebilirsiniz bu arada. Duruyorsa elinizde ama dribbling İsmail'in çok iyi olmadığı için halihazırda. Bile bile Süper Liglere bakıyorum çünkü Orkun olmaz bu gelişim. E, çünkü hani aranızda ilgilenenler olduğunu biliyorum. Onun dışında da çok ilginç bir kart görmedim elli K'ya özellikle. Ama ara pas odaklı bakın bu gelişme yani işte. Kime ara pas vermek istiyorsanız ona. Mesela şey yaptığınızda, şu Camavinga Evo'sunu yaptığınızda elinizde ara pas yoktuysa, bakın ben tiki taka basmıştım, öyle bir şansım oldu. Sizde yoktu ama bu Evo varsa sarı oyun tarzı olmadan onu şimdi sarı verebilirsiniz. Ara pası o çok mantıklı olur bence. Ben bakmadım buna ama bu kart da çok iyi olur bak. Baksanıza şuna. Statlarına. Oo. Orta sahada hızlı şey oyuncu sevenler için daha böyle ofansif gayet iyi görünüyor. Tamam. Bu gelişimi geçeceğim. Flashlar daha ilginç bence ama Torreira'yı çok beğendim. Kesin öneririm. Ee, günlük giriş yükseltmesi yapıştır. Yapıştır. <clears throat> Paketleri videonun sonunda açacağım yani birazdan. Ee, direkt o kısmı merak edenler atlayabilir. Torres gelmiş. Torres e, yerden vuruş vermişler Torres'e. Kesin iyi olacak bu kart. dört yıldız dört yıldız. Bütün neredeyse şut şeyleri var. Ee, özellikleri. İnce pas var. İnce pası bu kartı nerflemek için vermişler maalesef. Hangi takıma bağlı? Liverpool'a mı? Atletico'ya bağlı. Hala bir tane gri oyun tarzı alabilir. Rol alabilir. Bir oyun tarzı daha alabilir gri. iki tane daha. Ne verirler buna gri oyun tarzı? Bilmiyorum kaç vakit var bunu almak için. yirmi gün var. Ben e, beklerdim açıkçası biraz. E, fiyatı da pahalı galiba, bir bakayım. Çok şey. Artık biliyorsunuz kadrolardan değil. dört yüz altmış K fiyatı. Gerçi markette olsa o kadar ederdi ya. Çünkü yerden vuruşu var. E, şey şu ikisi zaten başlı başına çok iyi para ediyor. Seri ve çabuk adımı da düşününce. Hızlı arkaya kaçan forvet için alınabilir e, diye düşünüyorum. Ben Dinamo basardım buna. Engine basardım çünkü dribbling lazım bu karta kesinlikle. Ve bitiriciliğinin yeterli olduğunu düşünüyorum. E, dört yüz altmış K.
Emin değilim. Yani fena değil. Adil diyelim ama hani fiyat <laughs> performansı da değil yani, pahalı. İyi bir fiyat diyelim hadi. Ortalama bir fiyat diyelim. Adil diyelim. Ee, yükseltmeler biliyorsunuz seksen iki on en popüleri şu an. üç defa tekrarlanabilir. Black Friday anlık görev kırk sekiz dakika. üç tane seksen üç veriyor. Bu ne lan? İlk defa böyle bir puzzle var. Ligler ilk on bir dahilinde minimum beş. Bunu yapmayacağım, ben feda edeyim. Paket açılımına geçelim direkt. Belki yetişir. Video sonrasında istersen. Top kesici geliştirmesi. Aha. Bu rating kaç ratingi olabiliyor? seksen beş. Oo. Bayağı iyi. seksen beşte kesiciyi kullanabilecek bayağı oyuncu var. Guendouzi var bende mesela. Huijsen'ın grisi var mıydı? Grisi var. Ee, Gravenberch keza. Gerçi onda da grisi var herhalde. Bende böyle bir stoper var. Bu da çok iyi. Ee, Davinson Sanchez kesiciyi kesin kullanır. Ee, Davinson için yapılabilir. Sane, Svensson, Laimer, Endo aşağıya doğru biraz zayıflıyor. Ama anlayacağınız kesiciyi kullanacak epey bir kart var. Ee, bakalım ne istiyor karşılığında kesici oyun tarzı. Ugh, seksen beş mi? seksen beş biraz soru işareti sanki ya. Bir tane gelişim altı üstü ve haftanın takımı bu arada. Ee, gerçekten sevdiğiniz iyi bir oyuncunuz varsa değer, onu söyleyeyim. Ee, kesici oyundaki en iyi oyun tarzlarından biri. Ve uzun vadede çok faydalı oluyor. üç tane seksen dört yükselmesi, bu da tekrarlanabilir. Oyuncu seçim bayağı bir şey var. Yollayabileceğiniz döngü on yedi dakika mı? Ha, bu oyuncu seçimi çok da önemli değil. Kalsın varsa. Buraya yapalım. Bir şey olur belki. Nadir. Hemen geliyorum, bunu yollayayım sonra devam edelim. Tamam, hallettim zımbırtıyı. Ee, bir de Guro Reiten gelmiş. Bu kızın altın kartı çok iyiydi oyun başında. Plasesi yoktu galiba. Plasesi olsa bilirdik sanırım. Ee, oyun tarzları böyle bir şeydi. Onda da çok değişiklik olduğunu sanmıyorum. Plase'nin sarısı olmuş galiba. Ee, ama sol kanatta solak plase atmak için uygun değil. O yüzden muhtemelen oyun kurucu ya da gölge santrfor oynaması gerekiyor. Yani M O O daha iyi olur diye düşünüyorum. Kart gayet iyi. Ee, driblingi iyi, pası iyi, şutu fena değil, hızı gayet iyi bir orta saha için. Ee, solda oynatmazdım dediğim gibi çünkü plase vermişler. Ee, cam oynatırdım. Ona da şey basardım. Şut artı pas veren işte e, kimya tarzı neyse.
Ne istiyor? yüz K, evet burası. Şeyden hatırlıyorum önceki e, bir S B C'den. yüz K fena değil bu kız için. E, bu kız oyunda bayağı iyi oynuyor. E, oyun tarzları da iyi bence. Yani ortalama bir fiyat. E, çok ilgileneceğinizi sanmıyorum ama Chelsea bağlantısı lazımsa ilginç olabilir. Haydi şey sırası geldi. E, oyuncu seçimlerimi açarım. Büyük paketlerimi açarım. Muhtemelen şeyi dolduracağız çünkü. E, ne onun adı? Depoyu. O yüzden e, ne kadar rahat şey yapabilirim bilmiyorum. Şey listesi doldu bile. Satılabilir liste doksan dörtmüş bende. Oo, şimdiden özel kartlar aldık ha. Ee, sanırım inform alacağım. Sen satılabilir misin? Bilmiyorum. O neydi o paket ya? seksen artı değildi değil mi? Neyse. seksen artıysa açtığım en iyi paket çünkü. Ee, şeyi sesli de söylemem lazım. Mağazada şu an beş K ve e, bu satılabilir pick mi? Öf. Rashford almam daha mantıklı satılabilirse. Unuttum valla. İyi değilmiş. Oh. <laughs> Bir rahatladım. Mağazada üç K'lık beş K'lık paketler var. O paketler şeye yarıyor. Ee, fodder veriyorlar. Bayağı da iyi fiyatları. O yüzden onları açmanızı öneririm. Burada hiçbir şey çıkmıyor paketlerden yani. Şey yapmayın. Tonlarca paket açıyoruz. Hiçbir alt çıktığı yok. E, paket oranları oldukça düşük biliyorum. Aranızda paket biriktirip aa hiçbir şey çıkmadı on haftadır biriktiriyorum diyenler de var. E, normal yani. <laughs> Siz de görün diye ben açıyorum şeyde. <laughs> Yayında neyse. Oy. Sizi bir yollayalım. Satılabilirleri tutacak yerim kalmamış. Yukarıda çok şey kalmış. Oyuncu onu temizlemeyi akıl edemedim maalesef. <clears throat> Şövalye Evo mu vardı ya? Unuttum. Elimde birkaç büyük paket var. Eğlenebiliriz biraz. Belki bir şeyler çıkar da. seksen üç üstü haftanın takımı. Walkout değil, geç. Aa, bu çocuk değerli olabilir. Ee, kartı iyi mi? Bakacağım. Yüksekleri açalım. seksen iki, seksen beş, seksen dokuz. Bunlardan bana hep kötü atıyor ya. Bakın direkt seksen beşi buldum aldım aralarından <laughs> gene. Bunlardan bir kurtulalım. Bunlar hep kötü çünkü istisnasız. Ee, ne gelecek? Hiç merak ettirmiyor açıkçası. Bu ne renkli? Sağ kanat İtalya. Ha, inform. Doğru. Sarı olunca inform oluyordu.
Şimdi şöyle büyükçe paket var mı ya? seksen, seksen beş, seksen yedi falan. O işler neler biriktirmişim. Ha iyi, bunu açalım hadi. O kadar. Thunderstruck mı bu? Sol kanat. Tamam, bu gold değil mi? Arkasında Bayernli var. Bayernli Thunderstruck. Musiala olabilir mi? Belki Musiala'dır. Aa, lan. Bayernli çok da Thunderstruck yoktur muhtemelen ya. Bunu görüyor olmam. Gerçi iyi mi? İyi mi? Belki de iyi. Ayo. <laughs> Ulan. Niye o kadar teklif atıyoruz? Adamı heyecanlandırıyorsunuz ya. Neyse. Devam. Ben alacağımı aldım. Bir tane promo gördüm. Promo bile atmıyor normalde bunlar hiç. Bütün bu onlarca paket. Ama Bayern dedik. Hadi bir de Musiala at. Benim takıma şey olsun. Aa, tamam olsun. Oo, satılabilir listem doldu bile. Neyse şey atacağız artık. Ee, anladınız siz. O. Thunderstruck. Sağ orta. Cezayir. Mahrez mi var? Mahrez'in Thunderstruck'ı mı var? Okey, bugün gelmiş herhalde. Pahalı olsa görürdüm diye tahmin ediyorum. seksen dört hızı var. Gerçi dün mü bakmıştık buna? Evet, dün bakmıştık bu. Yeni olmayabilir. Plaseli Mahrez. Oo, driblingi falan bayağı iyi ha. Eğlenceli kart da yani. Cezayir ve Al Hilal bağlamak ister miyim takımıma? <laughs> Bilmiyorum. Devam. Promo mu bu? Burada o kadar paketlere geri dönen kart var. Hiçbiri gelmiyor ya. Arkasında Barcelona var. Kim var Barcelona'da iyi? O Mati falan atar mı ki? Bakalım. Pazu. Cık, yürü git ya. Hep aynı kız ya. Hep aynı kız. Vallahi kabuslarımıza girecek artık. FIFA Community olarak Barcelona double walkout. Arkası neydi? Paredes. Hep aynı hikaye. Bu da gold değil mi? Gold'ları geçiyorum ya. Çünkü Mbappe de gold değil ki. Dolayısıyla kimse olamaz, değil mi? Vinicius? Bilmiyorum. Devam. Sağ kanat bir şeyler. Gene mi Berardi herhalde. Ee, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Stanway. Benim Bayern'li şeyim var gerçi ama. Bir üçlüğüm var ama. Karta bakmam lazım yani. Şimdiden kestiremiyorum iyi mi kötü mü. Değişik bir şey bu. Siyahlı mı yahlıydı. Ha, inform mu? Ya. Serge Gnabry. Şey dolana kadar açacağım. Sonra orada bitiririz. Ee, zımbırtı. Ablayı geçeceğim. seksen beş seksen yedi arası bir inform. Ha, o kart fena değildi. Hatırlıyorum videoda baktığımızı. Schüller. Tahmin. Ben bu kartla çok oynadım oyun başında ya. Oyun şeyken, defans bu kadar güçlü değilken çok fena yerden vuruyordum bu ablayla. Çok. Bende çok emeği var. <laughs> Aşırı iyi karttı. Ya ne yapıyorsun şimdi? Çok paket açtık diye hemen sabote ediyorsun bizi. <clears throat> Başka öyle iyi paketimiz var mı yoksa videoyu bitirelim mi ya? Herhalde kalmadı zaten, bir şey attığı yok. Paketlerde şu an yüz tane kart var. Asla birini atmıyor baksanıza. Yani düşük reytinglileri bile atmıyor yani hani. Sırf öyle hani en iyileri bekliyor değiliz. Bu da gold galiba. Geçtim. Ona Batiye, Diaz. Gold. Uh, hoş geldiniz. <clears throat> Yani çok bir şey kalmamış. seksen dört üçleri de açalım. Sonra hatta biri belki de açıp kaçabiliriz. Değişik biri geliyordu. Kimdi onu? Ha, Bright abla. Tamam. Geçen bu kızın özel bir kartı varmış. Gelip beni yok etti de şeyde. Rivals'ta. <laughs> O zamandan beri sevmiyorum Bright. Yanlış şey açtım da neyse. Ha iyi, kopya gelmedi. Devam edebilirim. Şey dolana kadar. Kopya zımbırtısı.
İyi, kapatıyorum ya. Çok da bir şey kalmadı zaten. Güzel bir paket açılımı <laughs> oldu demek isterdim. Bir Musiala fake yedim ama. E, çünkü Musiala'nın olduğunu biliyorum. Şurada da gördüm. Bir dahaki videoda görüşürüz deyip kapatayım. Zaten bir şey çıkarsa bahsederim sonra. Dikkat edin şimdilik, iyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.